Bazen fırtınalar sardığında beni, çıkmaza düştüğümde çeker gider bir dağ başına. Kendi kendimle konuşmaya başlarım. Bunca koşuşturmanın içinde neyin peşinde olduğumu sorarım kendime. Durmadan bir yerlere yetişmeye çalışırken aslında kendimden uzaklaştığımı fark ederim. Gözlerim hep dışarıda, başkalarının bakışlarında, onayında. Ama içimdeki o sessiz konuşan ses, ben onu duymayı unutmuşum. Yalnızca bağıranı, egomu dinlemişim bu kadar zaman. Hatta kendime bir selam vermeyi, aynada gözlerime bakıp sen nasılsın demeyi unuttuğumu fark ediyorum. Bir an durup nefes alıyorum ve kendi kendime soruyorum. Gerçekten ne arıyorum? Dış dünyada kaybolurken kendi özümü unuttuğumu fark ediyorum. Başkalarının gözlerinde var olmaya çalışırken kendi gözlerimde kayboldum. Bunu fark ediyorum. Her şey elimde gibi görünse de kendimle bağlarımın koptuğunu fark ediyorum. Ve içimdeki o sessiz sese dönüp soruyorum. Aradığın ne dışarıda, ne başkalarında? Aradığın tam da bende. Gel benimle konuş. Hakikat burada diyor. Ne arıyorum gerçekten bu karmaşada? Belki de cevap hiç benden saklanmamıştı. Sadece ben gözlerimi kapatmıştım böyle dışarı bakarak. Başarılar, kazanımlar, insanlar, sevgililer, dostlar, çocuklar. Ama eğer kendinle dost olmazsan, kendine saygı duymazsan, o dışarıda olanların hepsi çeker gider. Sen tek başına kalırsın kendinle. Ama bunca zaman kendine saygı göstermediysen, kendine değer vermediysen, kendine saygı duymadıysan, o da küser sana. Bu yüzden kendimle barışmalıyım, kendime dönmeliyim. Çünkü gerçek huzur kendimde. Ve fark ediyorum ki ben zaten bir bütünüm. Sadece hatırlamam gerekir.
Bak aziz dostum, sana da bunlar oluyor mu? Sen kendinle dost musun yoksa hala daha düşman mısın?